Tanımadığım birinin düğününe gidiyorum. Hem de Erzurum düğünü. Ama öncesinde şöyle bir tütsü yakalım. Malum akşam bir sürü nazar değecek. Şöyle tütsüyü biraz da size doğru tutayım. Çünkü o kenafir akrabalarınız size de nazar değdiriyor biliyorum. Halay is coming. Bu arada bu elbiseyi giyeceğim. Bir sakıncası mı var?
Ne zamandır elbise giymiyordum. Nasıl olmuşum bacım, bir yorumlarda yazın.
Tanımadığım birinin düğününe gitsem de o makyaj yapılacak. Bekleyin. Heh, şimdi bir fışkıya benzedim işte. Hiç öyle bakmayın. Şaftım düzeldi. Azıcık da poz keseyim size. Sağdan soldan, önden arkaya donan. Şükür evden çıktım. Gelin benden daha erken çıkmıştı. Şurada da size kombinimi falan gösteriyorum. Neyse sonunda çok şükür taksiye biniyorum ve gidiyorum. Hızlıca kızların yanına geldim. Birlikte düğüne gideceğiz. Çünkü burada hazırlanıyoruz, süsleniyoruz, bir şeyler yapıyoruz, kuduruyoruz. Neyse evden çıkıyoruz çok şükür. Bu arada düğün benim arkadaşımın arkadaşının düğünü. Ben tanımıyorum ama olsun, kurtlarımızı dökmeye geldik. Tam geldiğimizde pastayla çerez dağıtıyorlardı. Biz de hemen zıkkımlanmaya başladık. Burada da arkadaşım benim storylerimi izliyor. Çünkü kankalık böyle bir şey kanka. Aferin sana. Ay kız ne oldu öyle, Allah cezanı vermesin. <laughs> Neyse kalktı burada azıcık kuduralım iki. <laughs> Hoplayalım zıplayalım dedik. Ben gene yerimde duramamışım. Kızım o kadar düğüne gelmişiz. Tabii ki havalı videolar çekileceğiz. Şak görüyorsunuz bizim endam boy poz. Düğünden çıktık eve geldik. Saçım tokaya yapışmış. Arkadaşım burada saçımı yoluyor, Allah cezanı vermesin. Ve bana zorla Fenerbahçe forması giydirdiler. Ben Beşiktaşlıyım Allah. Arkadaşım saçımı ördü, nasıl ördüğüne bakın. Neyse oturduk yemek zıkkımlanalım dedik. Sonra da bir iki kız gecelerinin vazgeçilmezi balkonda abur cuburla dedikodu time herhalde. Burada da makyajımı silip size gerçek yüzümü gösterecektim ki salakan arkadaşım burada beni gıdıklıyor. Düğün vlogunu bitirdik. Sizi çok seviyorum. Beni takip etmeyi unutmayın.